Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok hızlı söyledim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar Steel and Flesh ile karşınızdayım. Bu bir bilgilendirme videosu gibi bir şey olacak. Yorumlarınız falan yorum atıyorsunuz da yorumlarda falan abi şöyle falan bu nasıl yapılıyor, giysi giydirme falan, giysi satın alma, asker alan falan filan nasıl oluyor diye soruyorsunuz da onları açıklamak için bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. İsteyen olursa buradan izler artık. Gerçi bu video daha da uzun ya. Önceden bir video çekmiştim de yarım yamalak oldu. Önceden video yarıda kesildi, bir şey durdurdu yani. Program durduruldu. O yüzden şeyden direkt oyunu ana menüsünden devam etmek istemedim. Devam etmek istemedim. Biraz önce işte asker geliştirdim falan. Burada askerler geliştirdiğinizde yanında tik şey artı çıkıyor. Artı da şu üst adamların kafası var ya, şurası bak. Şurası şu düğmeye bastığım yer. Orada üstünde bir tane upgrade işareti çıkıyor. Ona bastığınızda geliştiriyorsunuz işte. Kısacası. İşte hemen her şeyi kısacasıyla anlatayım da şöyle. Böyle şehirlerde asker alabiliyorsunuz. Bu yanlış yer. Onlarla savaştayım da. O yüzden oradan alamayız asker. Şu şehre gidelim. Of ya. Daha demin neden kesildiyse artık. Taraven'e gidebiliyorsunuz. Taraven'de her türlü asker var. Böyle asker alabiliyorsunuz. Bunların fiyatları falan var. Levellerine göre fiyatlar değişiyor mesela. Bu 1350. Çünkü 9 level. Bu da 1350. Bu Archer atlı. Atlı okçu yani. Archer Kings falan. <clears throat> İşte burada wait dediğinizde bekliyorsunuz ama para alıyor normalde. 5 gold falan. İşte markete gidebiliyorsunuz. Marketten işte armor, weapon, yani işte kılıç falan satın alabiliyorsunuz. Sword falan, ok falan. Buradan mancılık falan alabiliyorsunuz. Ya bunlar işte kaleyi fethetmek için işte şeyler, kule falan alabiliyorsunuz. Buradan at alabiliyorsunuz.
İşte sell dediğiniz zaman kendi eşyalarınızı satıyorsunuz. Şunu satalım mesela. Sat bunu. Bunu da sat. Bu kalsın. İşte öyle satın alabiliyorsunuz. Bu Build Land'e girdiğiniz zaman işte girdiğiniz zaman buradan iş yeri satın alabiliyorsunuz böyle işte aylık size para geliyor. İşte price dediğiniz zaman şey oluyor. Fiyatı ve ne oluyor? Profit dediği zaman size kazancını sağlıyor. Yani ben bunu at yeri alırsam, çiftlik alırsam, at çiftliği alırsam mesela 120 bin alacağım. Ama bana gelirse 450, 4500 olacak. 450 ne ya? Kafa gidiyor bende bazen. Kafa 1 milyon beyler. İşte geliri falan var işte. İşte klanlara falan katılabiliyorsunuz. Şu fight yazısının üstünde Oath yazıyor ya. OATH. İşte o. Ona bastığınız zaman işte klanlara falan katılıyorsunuz. Kısacasıyla bu yani. Savaşlardan ganimet kazanıyorsunuz falan. Kale fethedebiliyorsunuz işte. Köy, daha demin köy fethettim. Daha demin köy fethettim. Ha, şu yeşil köy bizim mesela. Şu. Aynen orası bizim. Böyle yani. İşte su dediğiniz zaman hakkınıza geliyorsunuz. Burada askerlerinize bakabiliyorsunuz ya da kendinize bakabiliyorsunuz. İşte clans dediğiniz zaman burada tüm klanların var. Ve bu klanların hangi ülkelerle savaştığı ya da barıştığı görebiliyorsunuz. Mesela var diyor. Polonya kimlerle savaştı diyor. Bern'le savaşta, Rus'ta ve Ottoman Empire ve Fransa English. England. Ah. Yoruldum lan konuşmaktan. Çok konuştum bu videoda. Ama bilgilendirmem lazım. Ne yapayım? İşte böyle. Bu arada yorum atmaya devam edebilirsiniz. Çünkü yorumlarınıza göre video çekiyorum. Mesela geçen gün dün 3 saat önce, dün ama dün 3 saat önce sabahleyin bir arkadaş yorum atmış. Demiş ki abi giysi giydirme falan, asker alma nasıl yapılıyor falan demiş. Ben dedim cevap verdim. En kısa zamanda bilgilendirme videosu gibi bir şey çekeceğim dedim.
İşte cevap verdim yani. Sizin mesela benim köyümü fethediyorlar mesela. Burada attack Poland attack your castle vilayet, yani sizin köyünüze saldırıyor diyor. İşte bildirimler falan geliyor. Yani dediğim gibi ama saldırsın bana ne ya. Önemli değil. Tekrardan alırım orayı ben. İşte dediğim gibi yorum atmaya devam edin yani. Sizin yorumlarınızla video çekmeyi şekillendiriyorum yani. Şekillendiriyorum. Lan konuşamıyorum. Tövbe estağfurullah ya. O yüzden yorumlarınız benim için çok önemli. Yorum atmaya devam edin ve beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Ya beğenme size kalmış bir şey ya. Beğenmiyorsanız dislike atın, ne yapayım. Yapacak bir şey yok yani. Ha, dislike attığın zaman ne olur? Daha iyi özen göstermemi sağlarım yani. O. Yani işte böyle. Kaç dakika olmuş? 7 dakika. Kısa olacak herhalde bu. Video. Ya önceki video durdurulmasa savaş da yapmıştım normalde. Çok güzeldi de. İşte o köyü daha demin fethettim ben. O işte şu turuncu köyü, ilerideki şu köyü ben fethetmiştim. İşte video durduruldu nedense bilmiyorum. İnşallah tekrardan olmaz. Ne oluyor lan? He. Böyle yani. Başka ne anlatabilirim? Ha. Neredeydi o? Neredeydi? Player dediğiniz zaman sizin burada hakkınızda gösteriyor. Levelinizi gösteriyor. Burada diyor ki 13 levelmişim. Benim skorum 0. Health diyor. Heal diyor. 50, 56 diyor. Power 56. Accuracy şeydi herhalde. Böyle çeviklik falan da ya da hız da olabilir. Hız değil aslında da böyle hareket olabilir bu. 56, defans 77 falan diyor işte puan, işte şu sarı puan, şu sarı yerde bu 1200 1269 skora ulaşırsam 14 levele ulaşıyormuşum gibi şeyler işte info veriyor. Fame diyor, tanınma diyor, 1000 1000 diyor, işte yapmışım. Respect diyor, işte 1600, 1600 diyorum, 1900, 1000 diyorum ya, 926 ha. İşte 1000 olmamış da işte diyor the right to the turn diyor.
Onu bilmiyorum. İşte böyle. Oğlum bu video çok garip oldu lan, konuşamadım. Bilmiyorum. Beğenmeyebilirsiniz belki videoyu. Şu anda biraz gelişini güzel çektim ya. Hemen çiçek olsun diye. Okey. Ah. Abi boş boş geziyorum vallahi ya. Neyse bitiriyorum lan videoyu. Neyse gençler. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi bırakmayın. Takipte kalın. Yani videolar çok sık atmıyorum ama yani. Sık atmaya çalışıyorum da bazen böyle şey oluyor. Daha sonra atarım falan oluyor işte. Biraz üşengeçlik oluyor ama işte bir ay sonra tekrardan video atabilirim yani. Takipte kalmayı unutmayın yani kısacası. Ve beğenmeyi de unutmayın. Bilgilendirme videosu gibi bir şey olmasını istedim. İnşallah olmuştur. Kendinize iyi bakın. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay, görüşürüz.